Sizce de Oç yazdı.
Hoş Adil.
Evet, bana da Oç yazdı.
Ee, Adil Allah söyle demiştim. Ben de öylesine Oç Adil yazdım. Ban yedim. Bu ne saçma bas sebebi Ero. He?
Ya bana sövenlerden.
Hadi.
Ha bu şey T T O Adil.
Tamam da yani.
Adil Adil LoL'den niye ban yedin?
Gerçi bu orospu çocuğu da hak ediyordu. Neyse. Reddediyorum. Emir,
Benden dolayı ban yiyen geldi mi?
Benden dolayı niye biri ban yesin?
Yok.
Ne bileyim.
Benden ban yemiyorlar ki.
Ne oldu? Banlayın beni. Kardeşim kaldırın da. Bu adam büyük ihtimalle anlamıştır bence artık.
Açmasana.
Hmm, Olmuş.
Anlamış mıdır?
Aa bu oto Bu şey açılmamış.
olmuş.
Çıkmak için yapıldı.
Ambanda.
Evet. Ne? Ambanda açılmamış,
açılmamış. Ve bu eski. Ambanda açılmamış bu.
iki bin yirmi iki
Tamam kaldır o zaman. <coughs> Boş Emir.
Bana sövmüş.
Emir'in erkek şey dropta çaldı çıkmış. Kanka bunlar Bone mi izliyor? Bu nasıl ne yazmış? R Q kim ya?
Kanka ben seni K-Drop'ta yeniyorum ya, o yüzden bana o Emir yazmış. Buna hakkı yok bence yani. O kadar da abartmayın.
As orospu çocuğu.
Alt tarafı üç bin dolar siktim.
Baran as dediğin için moralim bitik bozduğun için Eray sinirli olduğum için Baran'a da geldi küfür ettim. Canı sağ olsun Eray'ım, ister aç ister açma Baran senin ben genel hala sinirli sana o TikTok videosu çekilir mi öyle amına koyayım. Kanka bu ne bu? Bana da söylemiş orospu çocuğu. Bak şimdi kavga edeceğiz burada böyle. Ocak. Abi ocak yazdım. Ç olduysa ne olacak? Küfür değil. Bir şey değil, senin evinde ocak yok mu?
Ya. <laughs>
Abicim tamam da ulan
Şimdi...
ya.
bire, bir dakika bire amına kodum sala. Ocak iki C ile mi yazılıyor?
Hayır onu geçtim.
Bir
C nere? C
Bir dakika, şey düşünüyorum.
evet, arada Bir, bir el var yani.
Bir de sen Bir de hayır bir de sen ahtapot musun amına koyayım?
Ne olabilir?
Ç ile C nerede ya kanka?
Ya şey anlamadım. Ocak ya velev ki küfür etti. Neye küfür etmiş olabilir?
Ben de anlamadım. Adam gelmiş.
Ha, Ben o yüzden banladım bu arada.
Adam dün gelmiş tamam mı?
Ocak,
Gece birde bak.
İlk yazdı şey.
Gelmiş Ocak.
Ocak. Kim oğlum?
Bu arada ben o yüzden banladım.
Ocak.
Ocak alma demek istedi acaba.
Kediye vurdu, hakaret ettim, bir daha vurursa bir daha ederim.
Ali, birinin ismini değiştirmiştir diye
Evet, evet.
Anana.
Hızlı.
İlk defa ilk, ilk küfürümü burada yedim ha.
Öncelikle Hızlı abiden çok özür dilerim. iki bin yediden kalma laptopta izliyordum. Yayını izleyemiyordum diye YouTube'dan izliyordum. Mecburen Timer'den döndü. Twitch hesabını yeni açtım. Bilmiyordum. Özür dilerim. Ee, lütfen kaldırın, bir daha yapmam. Nokta. Noktadan sonra bak noktayı ayırmış. Ki ondan sonra büyük harflere başlamış. Neyse takılmıyorum buraya. Küfür etmenin sesimen oldu.
Dur,
Küfür etmenin.
Küfür etmenin sebebi de dış yere G T A'da alıp duruyordu. Bir anda sinirlendim yazdım chat'e. Hoş falan yazıyorlardı. Ben de gaza geldim. Lütfen bana mı açın. Please, bir daha hesapta açmam. Telefonum da yok zaten.
Bir şeyin farkına vardın mı Eray?
Adil. He.
Heh.
Bu amına kodumun Barış'ı falan yüzünden herkes kendini bir acındırmaya çalışıyor. Kanka ban
Evet kanka.
Evet, evet.
yemenle iki bin yediden kalma laptopun ne alakası var la?
Doğru bu arada.
Evet, iki binde laptop ne alaka mesela burada?
Gram üzülmedim ama ben nedense hiç içim bile burkulmadı benim.
Red.
Allah'ım lütfen bana.
Arkadaşlar bakın siz böyle Barış'a ondan sonrasında böyle Rami gibilerine böyle sürekli olarak nasıl derler üzülürseniz böyle onları değerli hissettirirseniz biz bu sistemle daha çok devam ederiz böyle, anladınız mı siz?
Ve siz Barış'a inanırsanız Barış şey kanka bence.
Aynen öyle abi.
Bu hani bazı dilenciler oluyor ya, sallıyorsun milyon lira çıkıyor.
Yani ba- bak mesela bak hani <laughs> annelerimiz bize şey derdi ya mesela hani hani işte dilencilere para verme.
Barış o amına koyayım.
Hani gerçekten onların durumu bizden daha iyi. Bakın bu orospu çocuğu hepimizden daha değerli envanteri var, var bak. Adam lüks olarak print stream sistemi yapıyor bak. Ondan sonra dopluru mopluru var. Anladınız mı? Kanmayın böyle şeylere.
Oğlum Barış'ın K-drop'u yoktu. iki yüz dolarlık bıçağı vardı amına koyayım.
Bak. Bak bak şunlara bak bak. Adamın benden sonra bir sonraki değerli envanter şeyde, Barış'ta. Şuraya bak.
Abi adam toplama envanter dizmiş şuna baksana.
Bone'yi saymazsak evet. Bone'yi saymazsak evet. En değerli envanterden Barış'ta.
Her şeyden bir tane var yani.
Oğlum Barış benden, Barış benden kat kat kazanıyor amına koyayım.
Gözünüzü açın biraz, açın. Hoş Eray. Kusura bakma bir an oldu. Normalde eğlenceli şekilde izliyordum. Bir şey yapmışsındır ondan demiş şimdi saygılar. Bu nasıl bir açıklama ya?
Baya şey demiş
Bir de sesi
<laughs> Yap.
ya. Hak etmişsin amına koyayım demiş baya.
sıkılıyor ya, bak bak.
Ya bayağı bir şey yapmışsındır sen kesin yani.
Koparsın.
Bu ne ya? Obezoş ne yapayım? Abiler ablalar kusura bakmayın bir hata yaptım affedin.
Yani.
Affetmiyorum.
Racon bitmiştir.
Bas karambit amına koyayım. Ben de yok oç. Chat'te bak. Hani yeni kurallar getirdik filan dedik böyle. Ve genel olarak hani yine hiçbir şey değişmedi aslında dedik. Sadece belli başlı şeyleri düzelttik dedik ya.
Yine herkes oçtan banlıyor.
Şu kanalda şunu yapmamanız gerekiyor. Birine bu chatten birine dur ailevi küfür yok. Biz kendi arkadaşız yani. Biz kendimizi kaldırabiliyoruz, anladınız mı? Belli. Siz durup dururken sokaktaki birine oş yazıyorsunuz mu? Ya da oş diyorsunuz mu? Demiyorsunuz. Bu kadar basit. Ben de demiyorum. Buradaki adamlar da demiyor. Şu chatte birinin ailevi değerlerini sövmeyi bu kadar basit. Anladınız mı? Bunu da neyden dolayı yapıyoruz? Bunu ee, nasıl derler? İzin verirsek chatte ailevi değer kalmaz yani, anladınız mı?
Önünü alamayız.
Bu. Bu kadar basit. Şunu yazmayacaksın yoksa diğer türlü ban yemiyorsunuz zaten. Time atlıyorsunuz yani. Bu kadar. Zaten genel olarak Twitch'teki yayıncıların kuralı da bu yani. Adam kendi arkadaşları sövüşüyor zaten. Bunda bir şey olmaz yani kaldırabiliyorlarsa. Evet. Uza. Yarrağımı yala Eray abi. Eray abi bu ne ya?
Seks porno gibi.
Adam Allah'a söyle.
Bizden mi gocunuyorsun la?
Bunu banlayın ya. Bunu her yerde bu bu barınmasın bu amına koyduğum ya. Vallahi bak. Bu maymun barınmasın burada baba.
Bu büyük ihtimalle on üç on dört yaşında veya on beş on altı yaşında böyle Allah'a sövüp kendini havalı zanneden tayfadan bu. O da öyle bir, bir yeni nesil geliyor zaten. Moruk ya uf. Dini değerleri sövüyorum ya. Çok havalıyım ya. Ben müsaade alıp geliyorum hemen. Bunlar da yeni tayfa amına koyayım.
Adil, sen de
Adil sen LoL'den niye ban yemiştin?
Ya oğlum.
bunların başısın ha.
<laughs>
Adil.
Adil nasıl çaktım lan sana bugün?
Sen nasıl yendin beni? Harbiden.
Kanka ben bir kadro yapıyorum. Üf. Yani <laughs> ortasında aklıma geldi amına koyayım kadro yapmak.
Devam baba. Red. Adam görmemiştir. Oç. Bak bir tane herhangi birimizi zorbaladığı için ya da farklı bir sebepten dolayı ban yememiş aynı insanlar. Sürekli bir oç. Adam bundan ban yiyor.
Başka hiçbir şey yok lan Eray harbiden.
Hiçbir şey yok bak. Orada oç derken Eray demedim. Ben K-Drop'ta admini elli dolar için yarın beklesin dediği için oç dedim. Eray'a asla söylemem. Yıllardır severek.
Biz onu biz onlardan bilebiliriz ki ya.
Bir de şunu da anlamıyorlar. Sadece Eray'a değil. Yani direkt oş demek yasak.
Arkadaşlar.
Hayır, ayrıca biz de bilemiyoruz yani.
Şimdi bu arkadaşa şunu da söyleyeyim. Şimdi siz mesela YouTube videolarda birini görüyorsunuz ya. Oradaki insanlara da sövülmez yani ailevi değer olarak ya da bir şey olarak. Yani ben açayım o zaman. Yani benim de sevmediğim birçok insan var.
YouTube timeline'a girelim kanka amına koyayım.
Ha, benim de benim ya ben,
Ha, söve söve.
Başlayalım sövmeye.
ya bak bak ben şundan yanayım.
Yarısını anasını elimden geçiririm mesela.
Ee, birini gerçekten mesela ee, sevmiyorsanız ya da böyle görmek istemiyorsanız engelleyip basıp geçeceksiniz. Ya da o an ben sevmediğiniz birini izliyorsam yayını kapatacaksınız, ondan sonra geleceksiniz. Anladınız mı? Ben şey anlamıyorum yani. Birine sövmenin veya hakaret etmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Eleştirirsin buna, herkese yapabilir bunu. Buna bir lafım yok. Ama birini sövmenin bir anlamı yok. Ben açayım istiyorsanız engel listemi size TikTok'ta. Büyük ihtimalle siz de ortaktır büyük ihtimalle. Sizin sevmediğiniz adamları ben de hani sevmiyorumdur büyük ihtimalle.
Ulan mis.
Ama bu adamı sevmiyorum değil. İçeriklerini ve hal ve hareketlerini sevmiyorum. Belki özünde iyi insandır. Ona bir lafım yok. Ya en basitinin... <laughs> Şimdi sövüyor mu şimdi? <laughs> En basitinde ben bunun amına koyayım mesela. Evet baba. Barış ee, Y T B var. Ne yazmış lan?
Ben Barış'ı otuz bir TikTok'u çektiğinde az kalsın engelleyecektim de sonra dedim ki engellemeyeyim çocuğu.
Adam bana bir şeyler yazmış. Bir dakika dur. Ne yazmış ya bu?
Bu da bizi trollüyor.
Bu da beni trollüyor ha.
Şey yasak. Şey yazsa koparım zaten çekemeyeceğim salak yazsa ya.
Ha diyor ki bu süreci maalesef hızlandıramıyorum, Steam'le kaynaklı diyor. Büyük ihtimalle o takası kabul etmedik ya, o orada bir yarrağı yedi bence. Veri alamıyorlar şu an sanırım. Devam. Yeto Oç.
<chuckles>
Bir de masa üstünden almış ya kanka.
<laughs>
Ben ne yaptım abi? Bu emoji ne?
<clears throat> Koç Efe. Eray özür dilerim. Bankal Efe kim?
Evet, herkes bir Efe'yi geçirmiş.
Ha bu eski ama.
iki bin yirmi iki bu.
Ha, bu yazın.
Eray bu bu açılmamış.
Bu da da bana açılmamış.
Bu açılmamış.
Bu ban hattında açılmamış evet.
Bu arada iki bin yirmi ikide ban yiyip açılmayanlar Discord'daki ban itiraz kanalında yazabilir.
O zaman bunu kaldırıyorum.
Açarız.
Ban kaldırma talebinde açıl yani toplam anda açılmamış değil mi bunu? Eminsiniz.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Emir başlığı düzelsene.
otuz birden geldim sağa S G Oç.
Hallediyorum.
Deli Oç.
Yanlışlıkla raid atsam ya birine.
Orospu evladı kara... Ne? Abi K-Drop'ta Blackbeard diye kasa vardı. Onu görünce aklıma ona pisli bir karakter var. Tam bir şerefsiz o geldi öyle anlı şeyde yazdım, özür dilerim. Abi benim chatime gelip niye Karayip Korsanlar'daki şeye sövüyorsun ya? Pardon, Karayip Korsanlar'daki K-Drop'taki. Adam benim chatime gelip K-Drop'taki kasaya sövüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi Blackbird şeyde de var, Rainbow'da da var. Onu da sövmüş olabilir. Yok muydu Blackbird?
Abi kaç gün ban yemiş bu? Bunun bir hafta kalsa ya bu. Bunun açıyorum banını. Bir hafta çevirin, tamam mı? Bu bir sorgulasın. Ya desin ki amına koyayım ben niye kasaya sövdüm desin ya.
<laughs> Ben niye kasaya sövdüm?
Yeter oç, yeter oç. Kulağım ağrımıştı, yaptığımdan pişman değilim. Furkan.
Kesin shitpost anına denk gelmiş.
<laughs>
Spiderman sinirli.
Çok özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Ne bu?
İsme bak Allah aşkına ya.
Cross ban yemiş bu.
Cross yemiş işte. Oha bak şey yapmış.
iki bin yirmi ikideymiş.
S S atmışlar.
Ha, bu bir de açılmamış bak bir de.
İşte S S var orada.
Cross yazanları direkt açma Eray. Onlar biz bakmış oluyoruz zaten çoğuna.
Gülme oç. Eray sakın adamı gülüyor yardım ayıp ediyorsunuz.
Ben merak ettim ya ne, neden ban yediğini.
Ben hangi adamı güldüm? Ha bu Mertcan Bahar'ın videosundan mı bahsediyor? Evet, ondan bahsediyor.
Yüksek ihtimal. Stephen Campbell.
İki gün önce.
Sana ne ya? Allah Allah.
Harbi sana ne?
Piçe bak. Kako diye patladım. Lan bu Sword'i bizim Sword'i değil mi bu?
Yok yok o değil.
Ha.
Ben o değil o değil.
Amına koyayım. Dur bakayım bu nerede bulacağız bunu?
Üste bak kakao orası
Üstte kakao orospu çocuğu yazmış direkt.
Bu tuvaletteki göt yıkama suya muhabbeti olmuştu. Diğerleri Eray'a zevk alıyorsun dedi sonra. Eray da ekipten birisi senin götün o zaman kakaolu gibidir falan dedi. Orada patladım, orospu kelimesi samimiyetinden kapis.
Abi bunu açmasana.
Niye?
Eyvallah. Mal çünkü bu, ben biliyorum bunu.
<laughs> Açıklamaya bak.
E chat'e üç ay gidiyormuş mesela.
Bu bana Discord'dan falan da yazmıştı. Açma bunu hiç.
Öyle mi diyorsun?
He.
Kapis.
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 Senin ananı yerim eğer çekmezsen. Abi K-Drop'ta bıçak çekilmiyordu. Vallahi ona dedim saygılar öz abim. Senin ananı yerim eğer çekmezsen mi? Adam sisteme adam sisteme sövüyor ya. Steam'deki sisteme sövüyor ya adam.
Of. Niye böyle ya? Yalancı oç. Geldi oçlar yine. Bak devam ediyoruz. Oç. Ee, bu ne?
Üstüne bir numara numara falan vermiş, banladım. Şu beşle
Nerede numara?
Bir saymayı deniyor kendi kendine.
başlayan var ya, beşle. beşle başlayan.
Bir dakika, numara değil ki oğlum.
Yok, saymaya değil.
Numara mı? Bir şey vermiş.
Sığır mısınız?
Kanka adam
Bu şey bu
Numarasını banladım sen bunun maymun.
adam yedi yüz yedi yüz yetmiş yedi yedi yüz yetmiş yedi totemi yapmış. Falan filan.
Ha amına koydum çocuğu, niye salak diyorsun? Aç. Ben buna salak mı demişim?
<laughs> aç.
Uza.
Banlayan da Adil kanka. Ben böyle bir şey... Ya ben
Hadi.
Ne oldu ne oldu ben görmedim.
böyle bir şey bilmiyorum ya. Oo.
Hadi.
<laughs>
Kanka.
Hayır.
Bu çok epik.
Kanka inanılmaz ya.
Ben bunun attım yayını zaten kalsın
Gerçekten inanılmaz ya.
Friend to fire.
ya.
Mesela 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 Yiğit.
Kanka bu S, bu S S alınmalı ya, bir dakika.
Mesela gelmişsin buraya Yiğit demiş ki B B L maçını izlesen demiş. B B L maçı, B B L, B B L, B B L, B B L. Ben mesela yani o an yayın açmışsam demek ki o maçı izlemek istemiyorumdur mesela, anladın mı? Sonra gel
Kanka bir de keyfi açıp watch party yapamıyor mu insanlar öyle?
sonra ha bir de sonra gelmiş bana adam Allah'ıma küfür ediyor sonra. Bunu B B L maçı bak büyük ihtimalle bana bak buradan kinlenmiş otuz dakika falan, tamam mı?
Bir de bak otuz dakikada yemiş ha.
Sonra gelmiş K-drop yazmış, sonra küfür etmiş.
Açıp da aa maç varmış açayım ben bunu watch party'sini yapayım diyemiyor kimse.
Oçum yazmış.
O çemir.
Eray'ım ekipte Remir diye biri var da benim niye haberim?
Öyle oluyor.
Bak bak. Bak. Açıklamaya bak.
Yine de oç demiş kanka.
Tövbe estağfurullah ya.
Kanka bunlar var ya ben bence ba- bazen kendilerini çok akıllı
Ya Emir yazacakmış, Rimmer yazmış işte.
Ha öyle mi ya Dızcı?
hissediyorlar kanka.
<chuckles>
Dızcı'yı yakaladın lan onu.
İyi yakaladın ha Dızcı.
Çözdüm olayı. Nasıl çözdüm?
İyisin ha.
Eyvallah.
Malı.
Sikerim.
Orospu çocuğu or.
Marma.
Or.
Keskin gözlerimiz var diyelim ya.
Bazıları çok değişik kafa.
Bu çok bu mesela bu, bu garip bir insan. Bu, bunu bunu bence Twitch izlememesi lazım.
Bence de bence de bir garip bir insan.
Bunu bence her yerden banlanması lazım.
Orospu güzel de adam ne ya? O nasıl bir kombinasyon?
Garip. <clears throat> Bas.
Yanlış bir şey yaptım.
Cimri Oç. Abicim ben bunu niye upgrade yapmadığım için cimri oluyorum ya? Böyle bir şey mi var ya kanka? Ben yine niye cimri oldum ya? Ben de ananızı sikip gidiyor geliyorum.
Mesela niye böyle bir şey yazarsın ya?
Bir de bak açıklamaya.
Abi özür dilerim banımı kaldın ya.
Bundan sonra bunu yapacağım ya.
Bak ya, bak şunu da anlamıyorum.
Abi ananı sikim özür dilerim.
Zaten aramızda genel olarak zaten samimiyet var her zaman. Okey. Ee, la yarram gelsene yazmış bana bir de. Yani gitmişim ben bir yere. Seymen altı yüz saniye atmış. Sonra bir de haksız ban yediğini düşünmüş galiba. Onda bir daha gelmiş. Tamam mı?
Soru işareti falan atmış.
Soru işareti atmış. Sonra gitmiş. Bir daha gelmiş. Ben de ananızı sikip geliyorum demiş.
Ra- Racon bitmiştir.
Aa iki bin yirmi iki mi bu?
iki bin yirmi iki ama
Oo kanka şuraya bak.
iki bin iki.
açmayacağım baba seni. Barınmasın burada bu. Bunu da banla. Bunu her yerden banlayın.
Eray
Arkadaşlar bu numara benim numaram değil.
Evet, random atmış ya bir de.
Ee, random atmış. Boşuna aramayın. Belki şimdi ya- yanlışlıkla birini ararsınız.
Ben ben bir deneyeyim.
Valla bak ben size e, şunu söyleyeyim. Yarın bir gün birinin numarasına denk gelirsiniz. Adamla sizle uğraşır. Şimdi birinin yani eşini meşini ararsınız. Ben size söylüyorum. Dikkat edin bak. Gelir yani hani birinin tersine gelir büyük ihtimalle. Ondan sonra sizi bir siker o adam. Dikkat edin yani. Ben söyleyeyim baba. Doğrusu ne? Yaz baba. sıfır beş yüz. Yazıyor mu? Ararsın burada.
Yazıyorum.
Az uğraşsanız bulursunuz.
<clears throat> Ateist orospu çocuğu.
Eray'la tanışın veriyorlar zaten.
Ya Dızcı sen de insanları şevke getiriyorsun az uğraşsın.
Aa de sövmüş bu da.
Ayranın patronuna sövdün diye banlandım, rica etsem kaldırırım. Ayranın patronuna niye sövdün ya?
Ya ayranın patronu olayı var ya.
Ha. Ayranın patronu alınabilir. C S girme oç. Ee, size bir tavsiyemdir. Bu adamı kendi chatlerinizde de banlayın. Bu adam ee, kendi fikrinin olması için insanlara hakaret eden ve spam atan bir adam.
Mami halletsene.
Bu adam olmaması lazım. Haberiniz olsun.
Hallediyorum.
Böyle adamlar barınmaması lazım bence. Adam korku oynamadığım için adam bana sövüyor ya.
Anladın hocam.
Böyle bir şey var mı ya? Baba dersin ki gelip buraya. Baba bu oyunu oynar mısın dersin. Ya da baba geçer miyiz dersin. Bu kadar. Gelmiş korku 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 C S ne? C S girme oç. Evet. Kumarbaz oç.
Abi kusura bakma o anda kumar oynuyorum. Sen yayında kumar mı oynadın lan?
Yani ben yayında ne zaman oynadım kumar? Vallahi oynasam söv de.
Ya kasa açıyorsun ya, ondan bahsediyorum büyük ihtimalle.
Bir de bir de bir şey söyleyeceğim. Hadi ben kumarcıyım, tamam mı? Hadi ben kumar bağımlısıyım.
Seni niye gerdi am?
Sana, sana ne?
Sağ annesi oğlum.
Sana ne? Bağımlıyım belki. Oynuyorum. Nesine mesela bence o da bir kumar. Yani iddia deniliyor ama kumar yani amına koyayım. Türkiye'de yasal olduğu için iddia deniliyor bence. Oynuyorum. Oynuyorum. Bağımlıyım.
Şeker de yasal olsun.
O da yasal olsun. Red.
<laughs> Şekerlerken şey yani kumar arkadaşlar.
Candy Crush.
<chuckles>
Koç.
Ne yaptığımı anlamadım.
Ben şimdi anladım Ali ananı.
Bu ne? Ha tamam.
Kanka yanlış anlaşılmayı engellemeye çalışıyorum.
Böyle. Bundan dolayı yemişsin. Bir de üç aylık abonesin. Bunu zaten anlamıyorsan burada barınmanın bir anlamı yok brom. Kendine iyi bak. Adil'e laf eden oç.
Ondan dolayı yemedi az önceki ya. TikTok'un chatinde Eray seni bekliyor falan yazmıştı o az önceki adam.
Bu at-
Ha gidip yalan yanlış mı şey yapıyor?
Beni savunmuş la. Helal olsun.
Ateist day- dayanışması bu.
Denemeyen oç. Bak oçlar yine geliyor. Son on bakıyorum bu arada. Korku yazan oç. Eray Ko ee. Abi şakasına demiştim. Ero Ebo'ya demişti. Ben de Ero'ya dedim öylesine. Bak. Elemanın nasıl bir e, I Q seviyesinde olduğunu anlatayım size. Gelmiş. Hardcore sex ünlem yazmış. Ünlem monitör yazmış. Sonra durdurup dururken ver yazmış. Tamam mı? Sonra çete gelmiş. Ne yapıyorsun yarram yazmış. Sonra gelmiş. Ecevit'e sövmüş.
<chuckles>
Mesela.
Hardcore,
Sonra sonra
Alakasız.
hardcore sex.
sonra gelmiş bak chatte bak ilk mesajı daha yayın bak ortasına dahil olmuş.
<laughs>
Hani chatte bayağıdır yok. Yapma yapma diye spamlamış. Guz guz oyna demiş. Sonra bana YouTube linki atmış bir tane. T R T haberi atmış bana. yirmi dokuz Ekim'de. T R T haber canlı yayını atmış bana. Sonra gelmiş. Yalama vakti yazmış. otuz bir yazmış bir yerde. Bu da piç kız iç yedi oy i gay.
<chuckles>
Bir kıza yalan mesaj atıyorlar. Garip.
Sıkıntılı.
Vallahi bir gariplik var yani burada. Cimri oç ya. Aga kusura bakmayın, Eray değilse kasa açmış item dileniyordu. Kimse vermeyince de Eray Cimri Oç dedi. Ben de Cimri Oç yazdım. Bu diğer maymunlardan bu arada. Oğlum siz şey mantığında mısınız? Hepimiz e, okuldan kaçarsak yok yazılmayacağız mantığında mısınız?
Ha, aynen.
Böyle mantık yok. Yakaladığını sikiyor modda. Hatta yakalamadığında ondan
O mantığı küçükken biz çok sanıyorduk.
O bu arada işlemiyor.
sonrasında o işlemiyor.
Özelden atıyorlar bize.
Öyle bir şey yok. Ondan sonrasında özelden atıyorlar da bizimkiler bakıyor. Tamam. Domuz oç. Oto klavyede niye domuz oç var ya? Son iki. Atmayan oç. Bak bunları hızlı geçiyorum bunları. Şinana yavrum başına orospu çocuğu. Tamam. Direkt ban.
Fanatik.
Onun bunun ban. Direkt açılmayacak bunlar. Geldi oç. Küçük kardeşim yazmış abi ya.
Kardeşim.
Küçük kardeşin ne ara amına koyayım? Kopuk on...
Bu diğerini Adil mi banladı acaba? Çok merak ediyorum şimdi. Merakta kaldım. Mami'miş.
Yok.
Hiç de efendi bir insan değil amına.
Bence ne ee, problem biliyor musunuz arkadaşlar? Ben hani her zaman diyorum, beyin yaşının, pardon, yaşın bence şeyle alakası yok yani, nasıl derler? Elemanın mallığıyla vesaire falan alakası yok. on beş yaşındaki çocuk da çok akıllı olabiliyor. yirmi üç yaşındaki adam da mal olabiliyor. Anladınız mı? Mesela bak bu adam büyük bir adam.
Bizim K F mesela.
Evet, bu adam büyük bir adam büyük ihtimalle.
Ama mal.
yirmilerinde var.
Bence bu adam o adam değil bence abi falan diyor oğlum.
Ee, ne?
Abi niye banladınız yazıyor aşağıda bak. Ama belki şey olarak mı bu? Hani biz de aramızda abi diyoruz ya
Kaşaktır belki kanka.
Yo yo.
böyle. O...
Yani bak on beş yaşındaymış amına koyayım demiş.
Evet evet.
Büyük ihtimalle on beş yaşındaki çocuk bundan daha bilgili ve kültürlüdür bence yani. Anladın mı? Yani neyse ya. Böyle Nazmi olur oç. Oç Bone. Mesela Bone'ye sövmüş.
Oğlum Bone bir insan niye söver ya?
Ben Ataberk'ten geliyorum. Ananı sikecek.
Helal olsun kanka.
<laughs>
Gaza geldim yazdım, özür dilerim, bir daha yazmam.
Bu arada o gün çok banlanan oldu ya. Bu sebepten.
Ha, idol aldığı insan zaten belli amına koyayım nasıl bir çar olduğu bu.
<laughs>
Bu zaten barınmasın burada yani. Oç yazan oçmuş.
C C yazın.
C C yazan orospucuymuş diyor.
Yazan oç. Adil chat'e sizi yazmayan timeout atarım diye bir şey yazmış. Öyle hatırlıyorum. Ben de şakasına yazan oç yazdım. Adam chat'tekileri uyarıyor. Bu da gidip yazan oç yazıyor. Sonra ban yiyor.
Harbiden.
Gelip burada bir de e, haklıymış gibi savunuyor. Ben anlamıyorum ya. Reis sen hep sövüyorsun sonra chat'e sövmeyin diyorsun. Ben chat'e sövmeyin diye bir şey demiyorum. Niye götünden algılıyorsun beni?
Ailevi sövmeyin diyor.
Ben niye beni yalan yanlış anlıyorsun? Ben şu zamana kadar bu chatte sövmeyin diye bir şey dedim mi? Ananı sikeyim gelmiş. Vallahi bir daha küfür etmeyeceğim. Ettin ama artık yapacak bir şey yok. Ağlama hoş köpek. Son. Ha, hep hoş yine. Maymun ananı bile siker.
<laughs>
Ha sen maymun döverim demiştin ya.
Goril ananı bir siker.
Allah Allah.
<laughs> Bir maymun bir goril.
Abicim ma- maymuna küfür ettiğim için niye bu kadar alındınız amına koyayım ya?
Maymuna küfür etmedin ki sen, maymunu döverim dedin.
Ha maymunu döverim
Harbiden
Maymunu vs atarsan
dedim. Maymun
hakaret de etmedin ha.
döverim dedim.
maymunu savunuyorlar. Maymun duyarı yemişim ya. Ya sen abi ya.
Bir maymun bir goril geldi arda arda.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim. Yok. G G orospu çocuğu. Abi vallahi bıçak çıkarmış. Sevinçten yazdım. Seni çok... beş yazarım bir bıçak çıkarmış.
Ne zaman çıkarttık ya bıçak?
Ah ah.
Oha.
Ya.
İnanamıyorum,
Ay
Bu arada bir şey diyeceğim.
inanamıyorum.
ananı.
Backend yok değil. Steam servislerinden dolayı oluyor.
Hayır. Bu aynı hata.
Tekmeli mi?